Neredeyse her gün emadder'in kademeli emeklilik konusunda yaptığı girişimler, paylaşımlar, sosyal medya çalışmaları, milletvekili ziyaretleri, basın açıklamaları, imza kampanyaları ve meclisteki milletvekili ziyaretleri gerçekten göz dolduruyor. Bunların devamı yarın öbür gün mecliste yine bu yasa için o emadder dosyasının sunulması, o tablonun sunulması gün gelecek işe yarayacak arkadaşlar. emadder temsilcileri de saha ziyaretlerine devam ediyor. Bakın Anahtar Parti ile devam ediyor. Genel başkan ziyareti yapılmıştı. Şöyle fotoğrafı büyüteyim. Şimdi de arkadaşlar Anahtar Parti'den yine şunu ortalayayım, tam olmadı. Evet. Ankara Meclis ekibi olarak Anahtar Parti Genel Başkan Yardımcısı ve S T K İlişkileri Başkanı Sayın Hayati Çetin'i ziyaret etmişler arkadaşlar. Anahtar Parti de bugünlerde kademeli emeklilik konusunda emadder temsilcilerine bütün kapılarını açmış görünüyor. Ziyarette uzun süredir dile getirdiğimiz kademeli emeklilik beklentimiz üzerine son derece verimli bir konuşma yapılmış, görüşme yapılmış. Sayın Çetin samimiymiş arkadaşlar. Bizlere gösterdiği içten ilgi ve çözüm odaklı yaklaşımı ve hatta kendileri de desteklerini daha önce de çokça defa dile getirmişti. Bizler için bu görüşme yalnızca bir buluşma değil, emeğin, emeğin, adaletin ve hakkaniyetin sesi olma yolunda bizlere moral ve güç veren kıymetli bir adım oldu diyor Sayın Hayati Çetin'e teşekkürlerimizi biz de buradan sunmak istiyoruz. Anahtar Parti olarak Genel Başkan Sayın Ali Ağaoğlu ile beraber de bence kademeli emeklilik konusunda daha fazla destek verilecekler ve hatta ve hatta yarın öbür gün belki bir yasa tasarısı, bir soru önergesi, mecliste bir görüşme, konuşma, muhalefet olarak en azından belki bir yasa çalışması yapılabilir. Anahtar Parti'nin de desteğine buradan tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. emadder Ankara temsilcilerine de tekrar teşekkür edelim. Biz de buradan çalışmalarının devamını bekliyoruz, sağ olsunlar. Görüşürüz arkadaşlar.